Küçük, küçücük bir kızken unutacak mısın yüreğim? Bir kurdele, bir pabuç yüzünden unutacak mısın yüreğim? Şimdi de onulmaz korkundur evde ekmeğin tükenmesi. Un biter, ekmek biter, gelsin ödünçler. Unutacak mısın yüreğim? Başın dönerdi sabahları. Her atılan bomba bir parça yiyecek alır giderdi. İkinci Dünya Savaşı sırtından geçti. Unutacak mısın yüreğim? Birçokları kahraman oldular. Büyük oldu adları. Kara binitleri sırtından geçti. Unutacak mısın yüreğim? Şimdi çocukları doyurup giydirdikçe, parklara, çarşılara götürdüğünde kendini, kendi çocukluğunu unutacak mısın yüreğim? Dünya uçurtma ile balonken, kırmızı ve mavi tayfın bütün renkleri sana zehir zindan edenleri bağışlayacak mısın? Sen, senin adına bağışlayabilirsin. O zaman ottan ve açlıktan ve bir cümle haşereden, cümle dertten hastalıktan ölenler ve kalanlar seni bağışlamayacaklar. Duyuyor musun yüreğim? Unutma, sakın unutma. Bağışlama sakın. Sakın düşmanını sevme. Sakın susma. Bekle. Büyük kavgayı bekle. Anlıyor musun yüreğim?